Usta ne istiyorsun, ne vereyim sana? He? Yetmiyor mu?
Merhaba muhtarım, merhaba.
İyi mi? Orayı kaldır. Tamam, şimdi suyuna bak. Suyunu yap. Şuradan suyunu yap. Al. Al.
Buraya bir tanesini şu camın önüne verseydin.
Hoş geldin. Yapmıyorum ben bir şey. Ya hoş geldin diyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanımız, Sayın Muhtarım, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli temsilcileri, Merkezefendi Mahallemizin değerli sakinleri, Zeytinburnu Belediyesi'nin düzenlediği Başkanla Akşam Çayı programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mekan aynı mekan ama bakış açımızı değiştirmişler başkanım. Bakalım buradan olaylar nasıl gör- görünecek, nasıl değerlendireceğiz? Efendim, ne demişler? Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahane. Biz de buraya çayı bahane ederek sizinle muhabbet etmeye geldik. Belediye başkanımız, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, meclis üyelerimiz buradalar. Belediye olarak her yıl her mahallemizde gerçekleştirdiğimiz bu programla sizlerle muhabbet edip sizleri dinlemek istiyoruz. Merkezefendi mahallemizdeyiz. Önce selamlama konuşmaları muhtarımızla başlayacak, ardından başkanımız. Sonra sizlere mikrofonu vereceğiz. Tek tek dinleyeceğiz. Muhtarımız sizlere hitap edecekler, Sayın Cüneyt Çukur.
Öncelikle başkanım hoş geldiniz. Bütün belediye başkan yardımcılarımız, bütün belediye ekibi, öncelikle de bütün mahalle sakinlerimiz birlikte olmaktan mutlu, mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben öncelikle başkanıma e, hatırlatma bağ- anlamında bizim bir taleplerimizi sağ olsun ilk ağızdan, ilk elden alıyorlar, ilgileniyorlar. Bu vesileyle de önce unutmadan bugün de selamı geleyim halka başkanımızla paylaştım öyle spontane. Bu da spontane. Ee, ekip çok iyi ama fen işleri şov yapıyor maşallah. Allah razı olsun hepsine, emeklerine sağlık. Bizim başkanımızın şahit olduğu göreve geldiğim ilk günden e, karakol talebimiz vardı devlet büyüklerimizden. Art niyetli olmamakla birlikte devlet görevlerimiz demeyelim de e, ilçe emniyet hani haklı olduklarını düşünerekten hep karşı çıktılar ama en son bizim e, sıkı taleplerimiz ve tezlerimizi doğru sunmamız sonucu haklı bulunduk. Mahallemize bir karakolun gelmesi konusunda İçişleri Bakanımız sağ olsun o dönemki Süleyman Soylu Bakanımız bizi haklı bulup başkanımız da şahittir. Kabul ettiler, onayladılar ve bu sene itibariyle de tahsis işleri hepsi bitti hamdolsun. Tahsis sonrasında da başkanımız belediye olarak hızlandırma açısından da desteklerini sunmaya başladılar, devam ediyorlar. Allah razı olsun. Sadece başkanımdan ricam en son e, duyduğumuz karakolla alakalı İ B B'nin engel koyduğu konusunda e, bir problem olduğunu öğrendik. Biz de mahalle olarak zaten kenetlenmişiz. A, B, C planımız olmak üzere onları burada açıklamayacağım. E, ona inşallah gerek kalmaz. Başkanımızdan ricam teknik olarak eğer bir engel yoksa karakolu ayrı olarak İ B B meclisine sunarsak orada eğer engellersek biz belediye İ B B'ye karşı her türlü elimizden gelen o üç tane e, şeyi hayata geçirebiliriz. Bu birinci. İkincisi, teknik olarak eğer bir sorun yoksa kentsel dönüşüm olarak çıkan yasa atıyorum bir elli dokuz sokağa bir binaya geliyor veya altmış beş sokağa bir binaya geliyor yazı. Haliyle haklı olarak bir şey var. Deprem bölgesi. Tabut evlerde yaşıyoruz. Devletimiz de bunun önlemini alıyor. Biz fikrimizi, teknik yönünü bilmeyiz. Akıl verecek e, konumda da değiliz. Atıyorum birden fazla yan yana binaya gelirse o karot alma olayı müteahhitle daha kolay anlaşma yolu olacağını düşünüyoruz. Tabii teknik yolunu bilmiyorum başkanım. Bizim kronik bir çay ocağı yapıldı biliyorsunuz. Sultan Murat Camii Çay Ocağı. Oradan ne hikmetse vatandaşlar çok şikayetçi halen de. Her gün aldığımız şikayetlerden biri. Ben fikrimi e, fesleğen dağıtırken başkanımla paylaştım. Bir süre bekleyelim. Eğer bunlar ilerlerse bir çözüm bulalım. Benim fikrim çay ocağını cami avlusuna almak. Cami avlusunun etrafında o çime benzer bir şey var. Fen İşleri Müdürü burada ama onun ismini bilmiyorum. Böyle e, kapatmak anlamında. Onun haricinde Evlere gelen yazılar yan yana gelsin, onu söyledim. Okul çıkışı önlerinde ekip istiyoruz. Çünkü bu aralar mahallemizde sakinlerimiz de bildiği üzere siz de en son şahit oldunuz. Hatta artık Kaymakam Bey, bütün yöneticiler anladılar ki mahallemizde karakol artık elzem. Biz okul çıkışı ekip olursa caydırıcı bir unsur, karakol yapılıncaya kadar çok iyi olur. Son olarak da kırk altı sokakta geçmişten bu yana İ B B'de takılan bir olay var. Mazgal istiyoruz. Fen işlerim burada gördüm, hoş geldin. Ee, okul çıkışı servisler orası dar bir sokak. Tek yön ama uymuyorlar. Ama Yeni Çiftlik yolundan kırk altı sokağa girişte bir mazgal olursa kırk iki sokağın başında bu çözüm olacak diye düşünüyorum. Benim bu kadar mahallemin önemli konularını sadece dile getirdim. Diğerlerini söylemeyeyim. Vatandaşlar buraya gelmiş, en azından onlar söylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Başkanım hoş geldin, sefa getirdin.
Evet, kıymetli hemşehrilerim, komşularım, Merkez Efendi Mahallemizin güzel insanları, çok değerli AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, mahallemizin değerli muhtarı, belediye başkan yardımcısı arkadaşlarım, müdürlerimiz, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, az da olsa hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin bildiği gibi biz her yıl mahallede en az bir defa mahallenin en elverişli mekanında hemşehrilerimize duyurarak, telefonlara mesaj yoluyla, afişlerle duyurarak buluşma yapıyoruz. Burada hasbihal ediyoruz, sohbet ediyoruz. Ayrıca varsa müdahale edilmesi gereken, cevaplanması gereken, izah edilmesi gereken hususlarla ilgili bilgi veriyoruz. Buranın en elverişli mekanı burası. Dolayısıyla her yıl buraya geliyoruz. Her yıl bize bu mekanı tahsis eden mekan sahiplerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Mustafa Bey'in de söylediği gibi bu sene bakış açımız değişmiş. Bence daha iyi olmuş. Buradan giren çıkan oturanlar açısından daha rahat bir yer haline gelmiş. Fena bir bakış açısı değil. Bakalım meselelerle ilgili de yeni bakış açıları getirecek mi? Ona bakacağız. Bana düşen bu ilk konuşmada hepinize bir canı gönülden, içtenlikle hoş geldiniz demek. Şeref verdiniz. İnşallah Merkez Efendi'den yine hoş bir hatırayla meselelerimizi konuşmuş, hasbihal etmiş olarak ayrılacağız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve mikrofonu size bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet efendim. Ee, lütfen el kaldırırsanız ben size söz vereyim, mikrofonu ulaştırayım. Burada yakından başlayalım Tuncay Bey. Konuşurken kendinizi de tanıtırsanız memnun oluruz.
İsmim Kadir Uyar. Veli, Veli Efendi Mahallesi Hakşinas Sokak altı numarada oturuyorum. Belediye Sağlık Ocağı'nın sırasında yukarıda. Ee, benim oturduğum binaya yıkım geldi. E, fakat aynı ada içinde dört yolu, yani etrafı dört yol kapalı, ortada bir ada. Çoğunun gelmedi yani, ço- çoğu duruyor. Ortada bir bina yıkılmıştı. Bir diğer kalanların hepsi bizden çok önce yapılma. doksan iki yapılma bizimki. Ama onlara yıkım gelmedi. Şimdi bize yıkım geldi. Nereye gideceğiz? Ben on dört bin lira maaş alan bir emekliyim. yirmi beş, yirmi beş bin lirada, yirmi altı bin liradan aşağı ev yap, oğlum da arıyor, bulamıyoruz. E bir kuş ki nereye, nereye gider? Madem yıkılacak hepsi yıkılsın. Biz de adı olarak bir çaresine bakalım. E, en azından hiç olmazsa bize yaza kadar beş altı ay bir mühlet verin. E, üç ay sonra çıkacağız, iki ay sonra Şubat'ta nereye gidelim? Ama hiç olmazsa bir yaza kadar mühlet verirseniz beş altı ay bize karlı. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Kadir Bey. Veli Efendi'den buraya kadar gelmişsiniz. Biz gelecektik Veli Efendi'ye. Devam edelim. El kaldıran abimizden lütfen. Buyurun.
Ben Mustafa Kurt, eski mahalle yönetiminden. Siz bize söz vermiştiniz. Devlet hastanesi temeli atılacaktı. Bu temel ne zaman atılacak? Bunu sor, sorun bu. Bir de benim şeyde <clears throat> nedir? Şey yok.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tekrar aklınıza gelirse veririz mikrofonumuzu. Mustafa Bey'e sorusu için teşekkür ediyoruz. Hemen arkada bir abimiz. Ulaştıralım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. İlçe başkanımıza, belediye başkanımıza buraya geldiği için çok teşekkür ediyorum. Benim hususum şu. Şimdi bir ay önce kızım parka araba çekti. Bir saat müsaade istedi, vermediler, çıkarttılar. Cumartesi akşamı kayınçom geldi, bacanağım pardon. Ee, içeriye arabayı aldılar, dokuz çeyrek arabayı çıkarttırdılar. Muhlis müdürün emri var diyorlar. Geçen gün ben dört yüz kırk dördü aradım. Kişisel haklarım nasıl bir müdüre veya bir amire verilebiliyor? Beni arayıp uyarabiliyor. Yani ben bunun iş hakkında bir bilgi almak istiyorum. Bu park vatandaşın değil mi? Bir saat durması zor mu?
Yani sonra da e, Şamil müdürle, amirle bizi araştırıyorlar. Ben buradayım. Benim kimseden korkum yok. Ben şahsi kimseyi şikayet etmedim. Şahsına da laf söylemedim. Ama bu konu bu şekil aksettiriliyor. Yani ben bu konuda bir bilgi almak istiyorum. Eğer Nuri amir buradaysa gelsin, ben şahsına bir şey söylediysem desin. Yani ben gerçekleri söylüyorum. Bundan başka da bir şey diyeceğim yok.
Peki isminizi de alabilir miyiz efendim?
İsmim Cemil Er, Sabri Obenik Caddesi'nde oturuyorum.
Peki Cemil Bey, teşekkür ediyoruz sorunuz için. Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz. Merkez Efendi Baki Şahingüler ben. Başkanım biz daha önce de toplantıda söylediğimiz gibi Merkez Efendi'ye acilen bir otopark lazım. Biz arabalarımızı park edemiyoruz. Havuzun altına park ediyoruz. Arabalarımız çiziliyor, darp ediliyor. Bunun hakkında hiçbir şey yapamıyoruz. Sayın Muhtarımız da aynı şeyi söylemiş daha önce. Hani bunun için ne yapabiliriz?
Teşekkür ediyoruz.
Başkanım hoş geldiniz öncelikle. Ben Hüseyin. Ee, bundan bir ay önce bir olay oldu parkta başkanım. Yeğenim istemeyerekten de olsa parkta bir e, tabela kırdı. Yani üç arkadaşıyla beraber.
Şahin Çağman, ben çok yönlü bir insanım. Öncelikle altmış dört sokaktaki e, rezaleti ben başkanın yani uyardılar mı bilmiyorum. Çok telefon açtım ben. Defalarca geldiler. Yani yüzde iki yüz belki üç yüz sefer geldiler. Kapattılar gittiler, kapattılar gittiler, kapattılar gittiler. Hala da rezillik devam ediyor. Maalesef Murat Aydın bir metreden fazla yükseltti kaldırımı. E, alttakilerin pencereleri yukarıdayken aşağıda kaldı. Bizim kömürlük leş gibi anormal korkuyoruz. Bir hastalık yakalanırız diye. Hala da aynı durumdayız. Sizden istirham ediyorum. Ben çok yönlü bir insanım. Başkanımla özel olarak görüşerek daha geniş kapsamlı projelerimden bahsetmek istiyorum. Bir ikincisi de cami cami dediler yirmi sene evvel, yirmi beş sene evvel. Ben dedim ki Şifalı bir plan iptal olsun, oraya cami ve katlı otopark yapılsın. İmar Müdürü Ömer Coşkun Büyükşehir iki bin üçte bana dedi ki ne kadar ileri görüşlüsün dedi ya. Müthiş bir şey dedi. Ama camiye biz karışmayız dedi. Diyanet karışır. Otopark var ya dedik, katlı otopark. Zeytinburnu'nun arabasını alır orası ya dedi. Maalesef kusura bakmayın, özür dilerim başkanım, sizden özel görüşerek çok anormal projelerim var size, ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi milleti rahatsız etmek istemiyorum. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz Şahin Bey'e.
Evet, orada abimiz var. Buyurun.
İsmim Metin Pöge. Başkanım, e, benim G altmış beş bölü bir sokakta oturuyorum. E, Bu kaç keredir yani bundan yaklaşık üç ay önce de e, çocuğuma araba çarptı sokakta. Bir kasis istedim, kaç kere telefon ettim. Kasis yönünden herhangi bir dönüş yapamayız, edemeyiz diye dönüş yaptılar. Çünkü parkın son sokağı olduğu için bu yolda gelen gidenler süratle çıkıp süratle giriyor. Sizden istirhamım buraya bir an önce yani iki tane kasis yapılırsa bir sokağın ortasına bir de diğer ortasına çok güzel olacak. Çünkü Allah muhafaza yani illa bir can mı gitmesi lazım burada? Yani yardımcı olsanız sevinirim.
Peki, teşekkür ederiz. Buraya ulaştıralım, ardından size gelelim.
Saygıdeğer belediye başkanım, saygıdeğer ilçe başkanım, saygıdeğer muhtarım, saygıdeğer hemşehrilerim, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ben Zeki Alkan, Merkez Efendi Eski Mahalle Başkanım. Sadece başkanımıza şunu rica etmek istiyorum. Yeni yapılan bütün binalarda yarım metre şimdi görüyorum. Ben daha önce belediyede de çalışmışım. Mahalle başkanlığı olduğu dönemde de Sayın Murat Aydın Başkanımız izah etmişti. Bütün mahalle başkanları, on üç tane mahalle başkanına. Benim İstanbul'a hani Sayın Cumhurbaşkanımız on altı dokuz bina yıkımından dolayı basına da yansımıştım. Dedi ki ben yarım metre ön ve arka tarafta çekme gereği duydum. Ben sadece Zeytinburnu'na hizmet ediyorum yirmi yıla yakın. Şimdi bakıyorum yeni yapılan binalarda hepsi yarım metre ön plana çıkmış ve vatandaşın şikayeti dile getiriyorum. Sizden istirham budur başkanım. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Zeki Bey. Rafet abi yapmak isteyelim.
İsmim Rafet Sakallı, Sultan Murat Cami Dernek Başkanıyım. Herkese hoş geldin diyorum. Biraz önce Sayın Muhtarım da bahsettiler. Gerçekten e, camimizde sadece yani orada oturma şikayeti değil, e, başka türlü şikayetler de vuku bulmaya başladı. Mesela şimdi oradan e, yola oturdukları zaman bir binalardan şikayet geliyor, bir de oradan geçen genelde bayanlar yani. Bayanlar geçemiyoruz diye şikayet ediyorlar. <clears throat> Bir de caminin içerisinde cami cemaatinin şikayetleri var. O da e, huzurlu bir namaz kılamıyoruz. Yani önlemler aldık ama çocuklar orada top oynadıkları için bam güm bam güm. Bu sefer de cemaat şikayet ediyor bu taraftan. Yani e, şadırvanın o taraftan da yola çok yakın olduğu için oradan da şikayetler var. E, bu husus hakkında Sultan Murat Camii Derneği Arkadaşlarla beraber bir bir proje ürettik yani. Bu projemiz e, eğer tabii ki uygun görülürse kalıcı bir proje olacaktır. Ben onu söylemek istedim. İsterseniz e, toplantıdan sonra o projemize bakabiliriz veya yerinde inceleme. Burada söyleyebilir miyim? Şimdi birincisi şöyle, e, Taş Camii'yi gözünüz önüne getirin başkanım. Taş Cami var ya, şadırvanı, bizim e, mevcut şadırvanımızı bahçeye aşağı indireceğiz. Yani alta alacağız orasını. Üzerini de kapatacağız. Evlerden kimse görmeyecekler. Bir ikincisi e, o boşalttığımız yeri de Kur'an kursumuz var orada. Kız Kur'an kursu aşağı kadar Kur'an kursuna bırakacağız. Çay ocağımızı da muhtarımızın dediği gibi bunu e, defalarca diğer arkadaşlar da söyledi. Çay ocağına almak istiyoruz. Çay ocağına alacağız onu. Çay ocağının olduğu yeri de camimizin e, imam evi yok. Dernek odamız bile yok. Yani bu şekilde başkanım bunu yaparsak köklü bir çözüm olur. Yoksa buna kesinlikle yani yani en büyük şey orada bunu aşağı indireceğiz yani tuvaletleri, şeyleri. Kimseden bir şikayet gelmeyecek. Çünkü üzeri kapanmış olacak yani. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz Rafet abiye. Hemen yanında abi, abimiz daha söz istiyor.
Değerli başkanlarım hoş geldiniz. Ben Mustafa Sezer. Ya bizim özel konumuz var da şöyle. Dört tane binanın ortasında bizim bir yeşil alan var. Dört beş tane binanın ortasında. Herkes oralara çöp atıyor. Biz bunu önleyemedik. Çok büyük de bir ceviz ağacı var. Onun yaprağı da senelerdir döküle döküle yolu bile yok gelip geçme ama ben temizlik şirket, şirketin görevlilere söyledim ya böyle böyle dükkandan çıkacağız. Bunu belediye söylemen lazım dediler. Biz burayı böyle bir temizletebiliyor en azından senede bir defa. Başkanım temizletebilir miyiz bilmiyorum. Dükkandan gelip çıkacağız. Başka alternatif yok, yolu da yok. Öyle de pislik yığıldı oraya. Bazen cevizin yaprakları bilmem neler. Binalardan atıyorlar. Her tarafta oldu başkanım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Mustafa Bey'e. Var mı efendim? Ben göremedim. Heh, buyurun.
Ee, iyi akşamlar, ben Metin e, Bosor. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Ee, bizim bir maruzatımız var, bilmiyorum ne kadar çözülür ya da ilerisi için bizim için ne kadar yararlı olur bilmiyoruz. Ee, biraz ön bilgi istiyoruz, yardımcı olursanız. Ee, bizim e, altmış sokakta oturuyorum ben. Ee, binamıza karot geldi.
Ama ileriki durumda biz onu nasıl yapacağız? Nasıl yapılması gerekiyor? Hangi müteahhitlerle görüşmemiz gerekiyor? Kurum olarak e, ne kadar bize önce olacaksınız onu bilmiyoruz. Ve dolayısıyla emekliyim. Ödeme koşullarımız çok zor. E, bunu e, bizim daha çok e, zarar görmeden makul bir rakamla biz nasıl bu işin içinden çıkabiliriz? E, bize bir ön bilgi sunarsanız e, çok memnun oluruz. E, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz Metin Bey. Buyurun.
Selamünaleyküm. Başkanım hoş geldiniz tekrar. Mahallemize şeref verdiniz. Önceki sene de seçim öncesi gelmiştiniz. Ben yine birkaç e, birkaç e, burada bir noktayı işaret etmiştim ama bunlardan biri çözüldü. O da tekrar eski haline döndü. Benim derdim kendim değil, mahallenin derdi. Burada Fatih Sultan Mehmet'in biliyorsunuz e, Sabri e, Ülker Sokak'taki bir çıkış yeri var. Kaldırım işgal durumunda bir sene önce söyledim. Hiçbir şey yapılmadı. İkincisi e, Sabri Ülker'le Yeni Çiftlik Caddesi'nin birleştiği şurada e, şey var. E, fırın var. Fırının devamı var. Orası devamlı trafik sıkışıyor. Oraya bir önlem alınacaktı. Yok, bu ileride hemen Seyit Nizam'a dönüş yeri. Giderken.
Sağ olun.
Evet evet sağda fırın, evet evet. Orada da herhangi bir işlem yapılmadı. Ee, benim söylediğim üçüncü Davutpaşa, e, Gümüşsuyu Davutpaşa Caddesi'nde e, tel, şey var. E, Atatürk Öğrenci Sitesi'nin kaldırım vardı. Atatürk Öğrenci Sitesi'nin kaldırımı. Orayı e, taş düzeni yaparak araba kaldırıma çıkmasın diye bir yapıldı. Fakat baktım bir ay önce tekrar o kaldırım alınmış. Garaj yeri yapılmış yani park yeri yapılmış. Yine daralmış. Orada da bir şey olmadı. Yani bu, bu benim söyleyeceğim bu. Bir de e, siz seçim e, esnasında e, katlı otopark ve pazar kapa, kapalı pazar yeri söz vermiştiniz. Fakat bununla ilgili gelişmeleri dikkat takip ediyorum. Büyükşehir, Büyükşehir'de takıldığını gördüm. Yani oradan geçmiyor, neden geçmiyor? Bunlarla ilgili bilgi verebilirseniz yani halkımıza sevinirim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İsmi de alabilir miyiz efendim, isminizi?
Yılmaz Erdemirli.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de bin dokuz yüz altmış beşten beri burada oturuyorum.
Eyvallah.
Karaköy'de esnafım. Hala burada oturuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Yılmaz Bey katkınız için. Buyurun efendim.
Herkese iyi akşamlar. Ee, ben Kenan Bedir. altmış beş sokakta oturuyorum. Şimdi bu kentsel dönüşümde e, parsel bazında yaptırmak istediğimiz binalar iki bin, iki buçuk milyon lira falan para istiyorlar. Bunu parsel bazında değil de ada bazında yapabilir miyiz? Bunun için belediye bize yardımcı olabilir mi?
Teşekkür ederiz Kenan Bey. Kim istiyordu efendim? Burası, buraya ulaştıralım. Orada yoksa buraya.